Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün çok güzel bir yazmam var arkadaşlar. Markası Cenk. Böyle küçük çiçekli yazmaları çok severim ben. O yüzden böyle bir yazma tercih ettim. Dediğim gibi markası Cenk. Çok güzel renklerini de çok beğenerek almıştım. İplerim bu içindeki böyle küçük çiçeklerde olan renkleri seçtim. Kahverengi de var. Maalesef numaraları yok arkadaşlar. Sadece yeşil ipimin var. Onu hemen söyleyeyim. Bu yeni yazmama çok güzel çıtı pıtı yeni bir model yaptım. Yazmama da çok uydu. Şimdi göstereceğim. Yeşil ipim Kaplan 936 numara arkadaşlar. Dediğim gibi yazmama da çok uyan, çok güzel gerçekten mini minnak bir model oldu. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Çok da güzel, zarif duruyor. Sanki ütülü gibi duruyor arkadaşlar ama ütülü değil. Bu arada yazmamın kenarında böyle bu aralar siparişlerim çok yetiştiremiyorum. Arkadaşıma verdim tığlasın diye. O da çok güzel tığlamış gerçekten. Ellerine, emeğine sağlık. Buradan da teşekkür etmiş olayım. Evet, şimdi hemen anlatmaya geçiyorum. İlk olarak iki zincirli tığ battı yaparak başladım arkadaşlar. Çünkü şu yuva kısmını oluşturmak için şöyle birkaç tane tığ battı ile başlayın siz de. Eğer yapmak isterseniz. Ve dönüp ikinci tığ battıya batarak yuva oluşturuyoruz çünkü. Evet, şimdi anlatmaya geçiyorum. Bir, iki tane zincir çekip sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Toplamda buraya 10 tane tığ battı yapacağım arkadaşlar. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Bakalım 2, 4, 6, 8, 2 zincir yine.
Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Toplamda 10 tane tığ battı yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Oyamın tersini çeviriyorum. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıma girdim. 8 zincirimi kapattım. Ve 2 zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Evet. 2 zincir çekip düz tarafa dönmüştük. Şimdi tığıma bir kez doladım. 8 zincirli yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma 2 kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Şimdi tığıma 3 kez doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. Ve burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Ve yuvaya girip kapattım. Böyle küçük bir yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Sonra orta kısımda 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Tığıma 2 kez doladım. Yuvaya girdim tekrar. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Şöyle yaptığım trabzan arasından girdim. Kapattım. Tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5 ve yuvaya girip 2, 4, 5. 5 zincirimi yuvaya inip kapatıyorum. Evet, şöyle. Yine şu yaprağımızdan bu tarafa da yapalım. 2 zincir. Tığımı bir kez doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2 çıktım. Şimdi 2 kez doladım tığıma. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Son olarak 3 kez doluyorum tığıma. Yuvaya inip önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim.
Yuvaya girdim. Kapattım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Ve hemen şu dibindeki tığ battıma da girip bir sık iğne ile kapatıyorum. Burayı tamamlamış oluyorum. Sonra iki zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde alt kısmını tamamlıyoruz. Evet, yavaş yavaş anlatmaya çalıştım. Anlaşılır bir şekilde bir model anlattım arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi üst kısmına geçebiliriz. Kolay bir model arkadaşlar. Yapmak isterseniz eğer sizi zorlamayacaktır. Evet, pembe ipimizle devam edelim. İpimi aldım, tığıma sabitledim. Buradaki 8 zincirli bir yuva yapmıştık. Onun içine girdim. İpimi sabitledim. Şöyle başa doğru alıyorum. Sonra bir tane zincir çektim burada. Tığımı bir kez doladım. Tekrar yeşil yuvaya giriyorum. Şimdi bu ilmeklerimin hepsini böyle, hepsini birlikte çektim. Böyle yalancı bir trabzan yaptık. Sonra tekrar iki tane zincir çektim. Yine tığıma bir kez doladım. Bu yaptığım trabzan arasından girdim. Çift kat, çift kat çektim. Tekrar 1, 2 zincir, tığıma bir kez doladım. Bu son yaptığım trabzan arasından giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Şimdi 3 tane bu şekilde yapıyoruz. Sonra 1, 2, 3 kez tığıma doladım. Yuvaya giriyorum tekrar. Yeşil yuvaya indim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ve şu son olarak yapmış olduğum trabzan arasından girdim. İlmek aldım. Bu ilmeğimi direkt içinden geçiriyorum.
Ve bir zincir çektim. Yani burayı yalancı sık iğne yapacağız. Siz normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu yalancı, yani iğne oyasında yapılan sık iğne daha zarif gösteriyor oyayı. Şimdi trabzan altından giriyorum. İlmek alıp direkt tığımdaki ilmekten geçirip bir zincir çekiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Trabzan altından girdim, ilmek aldım. Tığımdakinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bu ikinci sık iğnem oldu. Tekrar girdim. Trabzan altından ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir zincir çektim. Üçüncü sık iğnem. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çektim. Dördüncü sık iğnem. Tekrar girdim trabzan altından ilmek alıp tığımdakinden geçirdim. Bir zincir çektim. Beşinci sık iğnem. Bu şekilde arkadaşlar. Çok kolay aslında. 6, bu yedinci sık iğnem. 8. 9. Şu tığımızdaki ilmeği gevşek tutarsak biraz daha kolay oluyor bu işlemi yapmak. Onu söylemiş olayım. Şimdi 10 tane buraya sık iğne yaptım. Şimdi tekrar yeşil yuvayı inip kapatıyorum. Evet, çiçeğimizin ilk kanadını oluşturduk. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir, tığımı bir kez doladım. Yeşil yuvaya girdim. Hepsini birlikte çektim. Bu yalancı bir trabzan. 1, 2 zincir. Tığımı bir kez doladım. Yaptığım trabzanın içinden giriyorum. Tam ortasından çift kat, çift kat çektim. Tekrar 2 zincir. Tığımı bir kez doladım. Son yaptığım trabzanlı yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Evet, 3 tane yaptık yine. 1, 2, 3 kez tığıma doladım. Tekrar yeşil yuvaya indim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 5 zincir. Son yaptığım trabzan arasından girdim, ilmek aldım ve içinden geçirdim. Bir tane zincir çektim. Tekrar trabzan altından girdim, ilmek aldım, tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir.
Bu ikinci sık iğnem. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığımdakinden geçirdim. Bir zincir çektim. Üçüncü sık iğnem. Tekrar girdim, ilmek aldım, tığımdaki ilmekten geçirdim. Dördüncü sık iğnem. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Beşinci, altıncı sık iğnem, yedinci sık iğnem, sekizinci, dokuzuncu ve 10. sık iğnem. Bir de yeşil yuvaya girip sık iğne ile kapatıyorum. Evet, ikinci çiçeğimizin ikinci kanadını da tamamladık. Yine aynı işlemi yapacağım. Bir zincir, tığıma bir kez doladım, yuvaya girdim. Hepsini birlikte çektim. 1, 2 zincir, tığıma bir kez doladım. Yaptığım yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çektim. Tekrar 2 zincir, tığımı bir kez doladım. Hemen son yaptığım yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Sonra tığıma 3 kez dolayıp tekrar yeşil yuvaya indim. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 çıktım. 5 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzan arasından girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim, bir zincir çektim. Burayı da böyle hızlıca tamamlayayım arkadaşlar. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sık iğnem, altıncı, yedinci sık iğnem. Şu ip benim gözüme çok çarptı burada. Evet. Bak şimdi kaç sık iğne olduğunu da unuttum. <laughs> Burayı rastgele yapacağım arkadaşlar. Yani göz kararı anlarım herhalde 10 olduğunu. Yani olmuştur herhalde. Bir tane daha yapalım. Evet, burayı da tamamladık. Son olarak da yeşil yuvaya girip bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Evet, modelimi tamamlayıp hemen geldim arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Böyle sizce de iğne oyası zarifliğinde olmadı mı arkadaşlar? Bence gerçekten o şekilde oldu. Ama tabii ki yorum sizin.
Şu ortadaki pembe daha büyük duruyor sanki diğerlerinden ama aynı sayıda yaptım arkadaşlar. Aslında ip de çok kalın değildi, inceydi ama niye öyle büyük durdu anlamadım. Evet, gerçekten yazmamla da çok uyumlu oldu bence. Evet, umarım sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Çok zarif bir model oldu gerçekten. Yapmanızı tavsiye ederim. Bir de çok zevkli yapılıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, anlatacaklarım bu kadar model hakkında. Bu modelimi beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de sizden ricam, bu aralar kanalımın erişimi çok düştü. Yani herkes de öyle galiba, bilmiyorum. Yorum yaparsanız arkadaşlar, yani illa bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Bir emoji de bırakabilirsiniz. Bir çiçek, bir böcek, yani her şey olabilir. Ve bir de tabii ki beğeni yaparsanız emeklerimizin karşılığı için çok çok mutlu olurum. Evet. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.